Mezarı açılan hükümdar Timur. Dünya tarihinin şahitlik ettiği ilginç olaylardan biri de Timur'un mezarının açılmasıdır. Halkın rejimle olan bağını güçlendirmek amacıyla bir takım girişimler başlatan Sovyetler Birliği, ebedi istirahatgahı olan Semerkant'taki Gur-i Emir türbesini de restore etti. Türbedeki tamirat sırasında Sovyet bilim adamları mezarları açarak kemikleri inceledi. Yapılan incelemelerde tarihi pek çok iddiayı doğrulayacak nitelikte kanıtlar elde edilirken bazı rivayetlerin ise uydurma olduğu ortaya çıktı. Sizler için bu tarihi anları ve Timur'un mezarından çıkan sonuçları derledik. Timur'un dünyaya etkisi. Timur bin üç yüz altmış altı yılında doğduğunda yaşadığı coğrafyada Cengiz Han soyundan kurulan bir devlet olan Çağatay Hanlığı çökmek üzereydi. Bölgede kabile reisleri hüküm sürüyordu. bin üç yüz altmış yılında tarih sahnesine çıkan Timur bölgede yaşayan Çağatay ve Moğol çatışmalarında çok etkin rol oynadı. Siyasi tercihleriyle kendisine yarar sağlayacak kimselerin yanında bulunarak aktif hale geldi. Timur gençliğinde verdiği mücadelelerle sağ bacağından ve sol kolundan yaralanmasının ötürü aksak veya Avrupa'da kullanılan tabiriyle lenk olarak anıldı. Bölgede tek bir hakim gücün bulunmaması Timur'un güç bakımından kuvvetlenmesini kolaylaştırdı. Bölgedeki karışıklık ciddi bir rakibin olmamasını sağladı. Delhi'den Moskova'ya, Çin'den İzmir'e kadar seferler düzenleyen büyük komutan çok iyi bir asker ve strateji uzmanıydı. Millet olarak Timur'un en çok Yıldırım Beyazıt ile gerçekleştirdiği Ankara Savaşı ile tanırız. Anadolu üzerine sefer düzenleyen Timur, Ankara Savaşı'nda Osmanlı'yı mağlup ederek Devlet-i Aliye'nin fetret devrine girmesine neden oldu. Mezarı neden açıldı? Sosyalist bir cumhuriyet birliği olan Sovyetler Birliği, Lenin önderliğindeki bin dokuz yüz on yedi Ekim İhtilali ile başlayan süreç neticesinde bin dokuz yüz yirmi iki yılında kuruldu. Bugünkü on beş ülkenin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı olduğu düşünüldüğünde devletin altında pek çok farklı milletten insanın bulunduğu anlaşılır. Sovyet rejimi halkların rejimle olan bağını güçlendirmek için tarih ve gelenekten referanslar arar. Bu arayışlardan en dikkat çekeni Timur'un mezarının kazılması olur. Emir Timur dünya tarihine geçmiş önemli bir liderdir. Yaptığı savaşlar, devletin eriştiği büyüklük halk için olumlu bir tarihi dayanaktır. Emir'in Semerkant'ta yer alan korunmuş mezarı açılarak tarihi kaynaklardaki bilgiler teyit edilerek şahsiyet yüceltilmesi amaçlanır. Ceset incelendikten sonra Sovyet antropolog Mihail, Timur'un büstünü aslına uygun olarak tasarlanması planlanır. Böylelikle tarihten alınacak referans ile rejim halklarını diri tutmak isterler. Halk mezarın açılmasından korkar. Mezarların açılacağı haberi bölgedeki halk arasında hayalet hikayelerinin üretilmesine neden olur. İnsanlar böyle bir eylemin bela ve musibetler getireceği, uğursuzluklara sebep olacağını dile getirir. Timur'un naaşının çıkarılmasından bir gün sonra Almanların Sovyetler Birliği'ne saldırması ile tarihte Timur'un laneti olarak geçen hikaye ortaya çıkar. Çalışmalar güvenlik eşliğinde yapıldı. Timur'un mezarı Gur Emir'deki çalışmalarda üst düzey güvenlik önlemleri alınarak çalışılır. Komisyon üyeleri ve özel korumaları lojmanlara yerleştirilir. Halk arasında korku hikayesinden başka herhangi bir tepki eylemi görülmez. Yalnızca üç yaşlı adam mezarın yakınına gelerek heyete mezarın açılmaması konusunda ikazlarda bulunur.
Üç yaşlı adam eğer mezar açılırsa felaket ve uğursuzluk geleceğini söylerler. bin dokuz yüz kırk bir yılının Haziran ayında gerçekleşecek çalışmanın başlayacağı gün fotoğrafçılar ve basın mensupları hazır bulunur. Herkes yoğun bir ilgiyle merak içerisindedir. Mezarların içinden çıkacaklar için pek çok tahmin vardır. Kimisi Timur'un savaş ganimetleriyle birlikte defnedildiğinden ötürü bir mezar hazinesinin mezardan çıkacağını düşünürken, kimi de Timur'un burada olmadığını düşünür. Cesedin kokusu. Guri Emir'in girişindeki gözüken lahitler sembolik mezarlardır. Asıl mezarlar mahzende yer alır. Timur'un lahti mahzenin tam merkezinde bulunur. Mezarın kenarları özenle yazılmış ayeti kerimelerle işlidir. Kurulan caraskal ile lahit örtüleri kaldırılır ve mezar kapakları birebir sökülür. Taşlar açıldıkça etrafa bir koku yayılır. Yayılan hoş koku mahzeni kaplar. Antropolog Gerasimov o anları şöyle anlatır. Her yana yayılan bu hoş esans kısa sürede bütün mahzeni kapladı. İnceleme kurulunda bulunan kimyager Komanov'un yaptığı inceleme sonucu naaşın yıkanması sırasında çürümeyi geciktirecek maddelerin yanı sıra misk, amber kokularının sürülmesinden kaynaklandığı ortaya çıkar. Guri Emir'den biraz önce bahsettik. Peki Guri Emir için kısa bir bilgi vereyim. Guri Emir, Özbekistan'ın tarihi şehri Semerkant'ta bulunan Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Timur'un türbesi ve külliyesidir arkadaşlar. Peki Timur'un tabutu nasıl taşındı? Lahdin tamamen açılmasının ardından Timur'un sandıkası gözükür. Siyah renkli, üçgen kapaklı, dört köşe tabut ardıç ağacından mamuldür. Tabut kapağı çift kat koyu renk bir kumaşla örtülüdür. İşlemeli, yaldızlı, altın ve gümüş sırmalı bu örtü çürümüş haldedir. Bir tahmine göre örtü Kabe örtüsünden alınmıştır. Diğer tahmine göre örtü Timur'un savaşlarda açtığı sancaktı. Timur'un yüzü Kabe'ye dönük müydü? Cesede bakılarak bozulmaması için ilaçlandığı bir tür mumyalama işlevi gördüğü anlaşılır. Araştırmadan altmış yıl önce mahzende meydana gelen su baskınından kaynaklandığı düşünülen leğen kemiklerinde erime, el ve ayak kemiklerinin koparak döküldüğü gözlemlenmiştir. Kafatası sağ elmacık kemiği üzerine yatık olan Emir Timur'un yüzü Kabe'ye dönük olduğu tespit edilir. Kafatasındaki hanedan özelliği. Timur'un cesedi çelik bir sedyeye alınarak tabuttan çıkarılır. Ekip cesedin ayrıntılı çizim ve fotoğraflarını çektikten sonra Gerasimov kafatasını ayırarak özel bir incelemeye girişir. İncelemeler sonucu Timur'un yassı yüz, uzun ve enli suratı, geniş göz çukurları, ufak burnu, kısa azı dişleri ve oldukça belirgin elmacık kemikleri ile Güney Sibirya Mongolit tipine ait özellikler taşıdığı anlaşılır. Asimetrik kafatası Timur hanedan üyelerinde görülen bir durumdur. Osmanlı hanedanı kemerli burun ile anılırken Timur hanedanında asimetrik kafatası olduğu bilinir. Gerasimov bir yıla yakın yaptığı çalışmalar ile Timur'un yüzünü yeniden şekillendirerek orijinal görünümünü elde eder. Timur'un fiziksel özellikleri: Dişlerinde yapılan incelemelerde ise pek çok dişini hayattayken kaybettiği, özellikle üst ön dişlerini yitirdiği görülür. Bazı dişlerinde çürük izlerine rastlanır. Timur'un iskeleti üzerinde yapılan incelemeler tarihi rivayetleri teyit eder. Yaklaşık bir yetmiş olarak ölçülen boyu dönemine göre uzun kabul edilir bir seviyededir. Araştırma kemiklerinden hareketle Timur'un yetmiş küsür yaşında vefat ettiği doğrulanır. Ancak detaylı araştırmalar onun elli yaşında bir dirence sahip olduğunu çıkarır. Timur'un sağ bacağındaki aksaklık da bu inceleme sonucunda doğrulanır. Sağ diz, uyluk ve kaval kemiğinde ciddi bozulmalar vardır. Diz uyluk kemiği üzerine kaynamış yeni bir biçime girmiştir. Bu durum eklem hareketlerinin zorlaştığını gösterir. İncelemede ayrıca sağ bacağının sol bacağından daha uzun olduğu saptanırken ayak kemiklerinde başka bir problem görünmez. Timur'un kemiklerinde bulunan izler sağ ayağına aldığı ok yarasını doğrular. Aksak olarak anılmasının nedeni budur. Timur'un mezarının açılmasıyla tarihi rivayetlerin doğrulandığı görülürken bazı rivayetlerin uydurma olduğu ortaya çıkar. Tarihteki her insan için bu tip doğrulama yöntemi yapılmayacağından ötürü tarihi kaynaklara ve rivayetlere temkinli yaklaşılması gerektiğini de bu araştırmanın bize gösterdiği bir başka sonuçtur. Bulunduğu döneme damgasını vuran kurnaz ve zeki lider ülkemizde Ankara Savaşı'ndan ötürü araştırılmaya ve konu olmaya devam edecek gibi görünmektedir. Değerli arkadaşlar, bugün size ülkemizde çokça fazla konuşulan dünyaca ünlü bir liderin mezardan çıkarılma hikayesini ve incelenme hikayesini derledik. Bu ve benzeri videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Tekrar görüşünceye değin hoşça kalın.